Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün bahçemize geldik. Bugün bahçemizde soğan ve sarımsaklarımız vardı. Onları dikeceğiz. Ben birazını diktim soğanları. Şu anda sarımsaklar kaldı. Gördüğünüz gibi onları dikiyorum. Bir çay molası verdim. Çayımı içtiğimi tekrardan devam edeceğim. Bir video çekeyim arkadaşlarla, kanalımda paylaşayım, arkadaşlar izlesin dedim. Ağaçlarımız uykuya yatmış artık hepsi de. Bir sıkıntı yok. Artık baharı bekleyeceğiz. Nasip olursa baharın artık fidanlarımızın hepsinden yandal alacağız. Yeterince büyüdüler artık. Tek sürgün üzerinden. Gelecek baharı artık yandal alıp ağaçlarımızı büyüteceğiz. Bir iki fidanımız var tutmayan gene. Geçen sene dikmiştim, tutmamış gene. Bu tutmuş. Şu karşıdaki tutmamış gene. Bir tane başta var. Bir tane de aşağı altından kırılan vardı. 3 tane daha fidanımız var. Haftaya inşallah fidanlar geldi. Fidancıdan alıp gelip bunların yerine ilave dikeceğiz. Hava çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Son güz havası. Yalancı bahar gibi aynı. Evet arkadaşlar, ben sarımsağı dikmeye devam edeceğim.
Seller gibisin.
Sanki aşkımızı gizler gibisin. Hani çok severdin gülüm sen beni. Şimdi bana neden eller gibisin, eller gibisin. Sen beni koparmam, geçerdim seni. Zaman bahçesinde güller gibisin, güller gibisin. Toplardım koparmam gülüm ben seni. Zaman bahçesinde güller gibisin, güller gibisin. Bir gün gelir diye gözlerdim seni. Gelsin umrumda özlerdim seni. İğne çiçeğinde yerler gibisin, yerler gibi, yerler gibisin.
Coşkun çaylar coşkun seller gibisin. Sanki aşkımızı gizler gibisin. Hani çok severdin gülüm sen beni. Şimdi bana neden eller gibisin, eller gibisin, eller gibisin.
Evet arkadaşlar, sarımsaklarımız dikim işini bitirdik. Allah'a şükür. Bugün de bahçemizde akşamı ettik. Artık evimize gidiyoruz. Bugünlük işimiz bu kadar. Allah'ım seni yedirmeyi nasip etsin. Yapacak işimiz kalmadı. Bu haftalık bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.